Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Adobe InDesign programının arayüzünü anlatacağım. Ee, öncelikle Adobe InDesign nedir? Adobe InDesign bir masaüstü yayıncılık programıdır. E, bu programda e, kitap, dergi, broşür, e-kitap gibi dokümanlar oluşturabiliyoruz. Ayrıca video, ses ve müzik ekleyerek interaktif menüler de oluşturabiliriz. Ee, yeni bir belge açmak istiyorum. Buradan dosya seçeneğinden yeni belge. Yeni belge dediğimizde karşımıza e, küçük bir pencere çıkıyor. Buradan oluşturacağımız dokümanın özelliklerini ayarlayabiliyoruz. E, hedef butonunun altında üç seçenek var. Bunlardan baskı. Oluşturacağımız dokümanın e, yazdırılmasını istiyorsak baskı seçeneğini ya da e, internette yayınlanmasını istiyorsak web seçeneğini, e-kitap, e-pub gibi ürünler oluşturmak istiyorsak dijital yayıncılığı seçiyoruz. Dijital yayıncılığı seçtikten sonra altta kendine özel ayarlamaları yaptı. Biz burada değişiklikler yapabiliriz. İşte sayfa sayımızı artırırız. Burada bir sayfa çıkarıyor. Mesela on sayfadan oluşsun dokümanımız. Karşılıklı sayfalar şeklinde gelsin istiyorum. Word belgesi gibi alt alta olmasın sayfalarımız. Burada başlangıç sayfa numaramızı soruyor. Ben bir olarak kalmasını istiyorum. Alt tarafa geçtiğimizde sayfa boyutu var. Sayfa boyutundan kendisi özel olarak bir tane atamış zaten. Biz buradan istediğimizi seçebiliriz. İşte hangisini uygun yapmak istiyorsak ya da özel seçeneğinden kendimize özel sayfa boyutları da oluşturabiliyoruz. Ee, alt tarafta oluşturduğu e, iPad sayfa boyutunun pikselleri var. Daha sonra karşısında sayfamızın dikey mi yoksa yatay mı olarak geleceğini soruyor. Ben dikey olmasını istiyorum. Altta sayfamızı sütunlar şeklinde ayarlayabiliriz. Şu anda sütun yok. iki dersek sayfamız iki sütun şeklinde oluşur. Daha sonra alt taraftan sayfamızın kenar boşluklarını alt, üst, iç, dış şekilde ayarlayabiliriz. Tamam butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sayfalarımız on sayfa şeklinde bu şekilde geldi. Arayüzüne bakacak olursak diğer Adobe ürünlerinde bulunan seçenekler burada da var. Alt tarafta kontrol penceremiz var. Yan tarafta yine diğer Adobe ürünlerinde olduğu gibi Tools penceremiz var. Bu Tools penceresinden herhangi birini seçtiğimizde kontrol penceremiz otomatik olarak ona göre bize özellikler sunuyor. Mesela işte bir metin eklediğimizde burada e, metnin Fontunu, boyutunu ayarlayabiliyoruz. Ya da sağa sola ortaya hizalayabiliyoruz. Sağ tarafta özelliklerimiz var. Bunlar bizim bize daha çok yardım olacak taraf burası. E, sayfalar kısmından sayfalarımızı görebiliyoruz. Eklediğimiz, oluşturduğumuz her şeyi burada görebiliyoruz. Alt taraftan sayfa ekleyebiliyoruz. Ya da seçerek sayfa silebiliyoruz. Sayfa boyutlarımızı değiştirebiliyoruz. İşte dikey ise yatay, yataysa dikey şeklinde. Buradan katmanlarla çalışabiliyoruz, bağlarla. Ee, daha sonra oluşturduğumuz öğelerin renklerini ayarlayabiliyoruz. Ee, genel anlamıyla bu şekilde. Ee, buradan cetvellerle de çalışabiliyoruz. Bize daha kolay çalışma imkanı sunuyor cetveller. Şöyle tutup çektiğimiz zaman. Genel anlamıyla Adobe arayüzü, Adobe InDesign arayüzü bu, bu şekilde. Bunlardan başka daha birçok özelliği bulunmakta Adobe InDesign programının. Fakat yaptıracağımız uygulamalar için bu kadarını bilmeniz yeterli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.